Arkadaşlar selamünaleyküm. Tercümeye geldik şimdi. Tercüme yapmaya geldik.
Evet.
Ee, Faslı kadınla evlenenlere sesleniyorum buradan. Eğer çocuğunuz varsa eşinizi Fas'a göndermek istiyorsanız, siz gitmiyorsanız, ülkenizi siz terk etmiyorsanız, eşiniz ve çocuğunuzu göndermek istiyorsanız, ilk önce yapmanız gereken ee, eşinizin Fas pasaportunu Türkçe'ye çevirmek. Tercüman. Yeminli tercüman. Bunun özellikle bunu dikkat edin. Noterle anlaşmalı bir tercüman olması lazım. Yoksa noterler kesinlikle kabul etmiyor. Noterle anlaşmalı tercümanı bulduktan sonra bunu bulmak, noterlere sorun, bizim anlaşmalı tercümanımız bu diyorlar. Ona göre gidiyorsunuz. Ee, pasaportunuzu verdikten sonra şey, pasaportunun çevirisini yapıyorlar. Ee, yaptıktan sonra notere gidip muvaffakat, hani çocuğum e, annesiyle beraber yurt dışına çıkabilir iznini, babanın imzasını alıyorlar. Sonra nüfus müdürlüğüne gidiyorsunuz. Nüfus müdürlüğünden de onu tasdikletip pasaporta işletiyorsunuz. Bütün evrakları nüfus müdürlüğü alıyor. Bilginiz olsun. Pasaporta bunu işliyor. Sonra yurt dışına çıkarken kabin memuru onu sistemden görüyor ve rahatça anne ve kız çıkabiliyor. Bilginiz olsun. Öptüm sizi.